Evet, bir Ankara Söyleşisi'nde daha birlikteyiz. Bu hafta konuğumuz Metin Kayaoğlu. Metin Kayaoğlu'yla Hangi Tarihin Mirasçısıyız eseri üzerine konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsterseniz önce hani kaç tarih var diye <laughs> başlayayım ben. Hani bize okutulan ders kitaplarında çocuklara öğrettiğimiz ya da işte medya kanalıyla tartışılan tarihin dışında bir tarihten bahsediyorsunuz. İsterseniz bu tarihi birazcık açarak başlayalım.
Şimdi genel olarak bize öğretilen tarih tabii ezenlerin tarihi ve ezenlerin izin verdiği kadar bizim öğrenmemize layık buldukları tarih. Binlerce yıllık ezen ezilen çatışmasının binlerce yıllık tarihinde ezilenlerin birçok tarihsel skalaya, tarihsel sahneye çıkmış örnekleri olduğunu görüyoruz. Fakat bunun ezenler yazılı belgelerini ve diğer belgelerini kazırcasına yok etmişler. Ezilenlerin mücadele mirası neredeyse arkeolojik bulgulara konu olacak kadar gömülmüş durumda. Ezilenlerin mücadelelerini biz ezenlerin kitaplarından öğreniyoruz. Ezenlerin yazarlarının, yazıcılarının, tarihçilerinin anlattıklarından öğreniyoruz. Burada rezalet, ana baba, ana bacı bilmezlikler gibi bildik ahlaka şey yapan,
Toplumsal meşruiyet tartışmasına dolayısıyla sokuyorlar değil mi?
evet,
Yani aslında hani ezilenlerin ya da direnenlerin aslında hani ne kadar kabul görmez bir değer dünyasına sahip oldukları üzerine kurulmuş.
bütün hem dinler hem din dışı anlamda sapkınlıklar tarihi olarak ezilenlerin mücadelesi bize yansıtılıyor, çocuklarımıza okutuluyor. Ama biraz yakından disiplinli bir şekilde bakıldığında bunun böyle olmadığını görebileceğimize inanıyorum.
Biraz somutlaştırabilir miyiz? Yani o ezilenler ya da belki hani direnenler, sadece ezilmekle kalmayıp aynı zamanda kafa tutanlar, yani o tarihin seyrine itiraz edenler, yani böyle algılanmaya neden olan ya da böyle yazılmaya neden olan o kategoride sayabileceğimiz neler var? Hangi tarihsel mirası hani somut olarak sayabiliyoruz?
Ha, benim ifade etmeye çalıştığım anlamda mı?
Evet, evet.
Şimdi ilginç bir şey var. Bu Büyük Selçuklu Veziri Nizamülmülk çok önemli bir ezenlerin çok önemli bir simasıdır. Siyasetname diye Melikşah'a devletin, toplumun nasıl yönetileceğine dair bir kitap yazıyor. Kitabının önemli bir teması ezilenlerin nasıl kontrol altında tutulabileceğidir. Ve orada Nizamülmülk diyor ki İnsan Adem'den bu yana ezilen isyanlar olmuştur, kıyamete kadar da olacaktır diyor. Çok güzel bir aslında
Olağanlaştırma, retorik değil mi?
evet,
Güçlü bir şey.
ufku geniş bir meseleyle kitabı açıyor. Hakikaten Nizam-ı Mülk'ün yaşadığı dönemde de görüyoruz. Bize haşhaşiler diye yutturulan,
Hasan Sabbah ve evet.
evet, afyon içip cennete gideceği, hurilere kavuşacağı ya da Hasan Sabbah tarafından aldatılmış fedailerin mücadelesi diye yutturulan, aldatılan şeyin, ezilenler kavgasının içinde Nizamül Mülk yetişiyor. Hatta Hasan Sabbah'la öğrenciliğinde birlikte oldukları da iddia edilir. Böyle ilginç bir biyografik boyutu da olduğu söylenir. Nizari İsmailileri diye anılan ve Hint'ten, Horasan'dan, Doğu Horasan'dan Lazkiye kıyılarına, Akdeniz'e kadar uzun bir, çok geniş bir bölgede 130 ila 150 kale devletinde iktidar kuran ve eşitlikçi yönetimler kuran bir ezilenler yönetimi görüyoruz. 100-150 yıl sürüyor bu örneğin. 100-150 yıl süren ve 130 kalede, en az 130 kale devlette varlığını sürdüren bir pratik tarih kitaplarında haşhaşiyun diye geçiyor. Bu kadar. Afyon yutup sarhoş olan bir takım meczupların faaliyeti diye geçiyor.
Yani bu aslında hani bir taraftan küçültme, dolayısıyla o mirası birilerinin sahiplenmesini engelleme ya da o mirasın vereceği özgüvenden hani muhaliflerin direnecek bir arka plan inşa etmesini engelleyen bir yaklaşım değil mi?
Evet, aynen yani
Yani sadece bir tarih tartışması değil, o anlamda aslında bugüne dair de bir hani moral bozmak, belki hani zayıf düşürmek, karşı tarafın köksüz, tarihsiz, arka plansız olduğuna dair bir algı inşa etme çabası.
bu işler olmamıştır ve olmayacaktır vurgusu.
Evet, olmayacaktır.
Fakat bu işler olmuştur ve olacaktır'ı biz görmeliyiz. Bunu yaşamalıyız.
Bu konar göçerler üzerine özellikle Osmanlı'nın kuruluş döneminde aslında hani o süreçte etkili olanlarla sonra onların hani tasfiye oluşları, devre dışı bırakılışları üzerine değerlendirmeleriniz var. Yani biraz aslında hani belki Haşhaşiler gibi o dönemden de bahsetmek lazım. Neler söylersiniz o dönemle ilgili?
Şimdi tarihin Osmanlı dahil birçok önemli momentinde yabanıllar olarak ifade edebileceğimiz göçebe dinamiğinin tarih yapıcı rolü üzerinde durulur. Osmanlı'yı, Selçuklu'yu, Türk diye kabul edilen önemli devletleri kuranların bu göçebe dinamiği, göçebe asabiyeti İbn Haldun'un ifadesiyle yani göçebelerin kolektif eylem enerjisi sonucu ortaya çıktığı söylenir ki esasen bence doğrudur. Osmanlı'nın kuruluşunda da bu göçebe asabiyeti, göçebe kolektif enerjisi varlığını korumuştur ve tayin edici olmuştur. Ama sonra, kısa süre sonra Osman Bey'in tarihi üzerine çok yazılı belge yok, tartışmalar var, sürüyor. Osman Bey, Orhan Bey'den itibaren göçebe dinamiği tabii bir ezen devlet, halkını ezen, halkından halkını sömürerek ağır vergiler toplayan bir devlete göçebenin eşitlikçi dinamiği uymazdı. Göçebeyi sonra göçebe dinamiğini bastırmaya, Yeniçeriliğin kuruluşu gibi profesyonel ordular kurmaya hemen yönelirler. Hemen 15-20 yılda, 30 yılda olmuş şeyler bunlar. Çok kısa sürede.
Fetret dönemini belki hani bir kez daha bu açıdan ele almak gerekir mi? Yani Fetret dönemi diye tarif edilen ya da hani bir kaos olarak tarif edilen dönemlerde ortaya çıkan hem biraz önceki hani işte kale örneklerinde verdiğiniz gibi yani bölgesel otonomiler kuran, işte kendi üretim ilişkilerini kendisi kurgulayan, dolayısıyla vergi verip vermeyeceği ya da ne kadar vereceği, işte hangi savaşa ne kadar katılıp katılmayacağına dair kararları kendisi alan iradeler gelişiyor değil mi bu dönemde? Yani bu Fetret dönemi diye tarif edilen dönemde.
İşte özellikle Osmanlıların Timur ordularına yenilmesiyle birlikte 1402'de Ankara Savaşı'ndan sonra bu bölgede, yani Ege kıyılarından Kürdistan'ın içlerine kadar bölgede bir otoritesizlik ortaya çıkıyor. Merkezi otorite dağılıyor ve yerel dinamikler kendilerini daha rahat ifade eder hale geliyorlar. Bunlar için de özellikle Şeyh Bedreddin adına yazılan Börklüce Mustafa ve Torlak Kemal, pratik olarak öyle.
Evet.
Börklüce Mustafa Aydın dolaylarında, Torlak Kemal de içeride, biraz İç Ege'de bir din, dil, ırk, soy, sop ayrımı yapmadan bütün ezilenlere yönelen ve bütün ezilenleri eşitlikçi. Aynen öyle. Bütün tarihçiler bunu kabul eder, kabul etmek zorunda kalır. Özellikle bir Yunan tarihçisi vardır. Onun kroniği çok temel önemdedir o şeyde, o olayı, eylemi anlamamızda. Bir küçük eşitlikçi cumhuriyet kurma deneyimi olduğunu görürüz Börklüce Mustafa'nın Ege'de, İzmir civarında. Fakat bu işte kısa süre sonra merkezi ordular tarafından bastırılır. Ama merkezi ordular ilk fiskeyle bastıramazlar. Ezilenler bir direnç, savaşma direnci ve kazanma direnci de edinirler. Birçok vali gönderir Mehmet Çelebi, Çelebi Mehmet isyancılar, ezilen devlet üzerine birçok valinin ordusu gönderilir, yenilir. Sonra merkezi orduyu gönderir. Merkezi ordu esaslı bir çatışmadan sonra Börklüce Mustafa ve diğer ezilenleri kırar.
Babai isyanları yine sanırım herhalde çok hani ele almaya, başlı başına tartışmaya değer bir değil mi bir olgu? Çünkü yani hem yaygınlığı hem süresi itibariyle ciddi bir anlam ifade ediyor. İsterseniz biraz onu da konuşalım, sonra yavaş yavaş bugüne doğru gelmeye başlayalım.
Şimdi Babai isyanları da işte Adıyaman bölgesinden Sivas'a, oradan o zaman Konya'yı da Anadolu Selçuklular denilen Rum Selçuklularının başkenti Konya'yı da hedef alacağı ve bu korkudan Rum Selçuklu Devleti'nin hükümdarının sarayını, tahtını taşıması örneği yaşanır. Babailer çok kısa sürede, çok ilginç bir şekilde ve kısa sürede bir ön hazırlık yaparlar. Baba İshak ve Baba İlyas önderleri, teorik önderleri ve politik önderleri vardır. Bunlarla çok kısa sürede bütün bu bölgede Kürdistan, Kilikya, Ermenistan, Anadolu denilen coğrafyasında tabii Kürdistan'ı kapsamayan bu Fırat, Kızılırmak su boyunun batısıdır esasen.
Batısı, evet.
Bütün bölgelerdeki köylüleri, yarı yerleşik köylüleri, göçebeleri gene din, dil, ırk tanımadan birleştiren bir harekettir. Zaten o zaman zamanın tarihçileri bunu bütün dinlerin, bütün ırkların soysuzları, çapulcuları ayak takımı birleşti diye anarlar büyük bir korkuyla. Bu ayak takımı çok müthiş bir mücadele yürütür. Hatta karşılarına çıkan ordu, merkezi ordu birlikleri onların ideolojilerinden etkilenir. Bunun üzerine Rum Selçuklu Devleti paralı Frank askerlerini, yani o ideolojiye bağışık olan, o ideolojiyi tanımayan ve dolayısıyla etkilenmeyecek olan Frank askerlerini çıkarır. Frank askerleri Babaileri yener.
Yani burada aslında hani belki bugüne gelirken, bugüne doğru bir tartışmaya hani adım adım geçerken şunu ben açmanızı isteyeceğim. Yani bu hareketler, bu girişimler sizin hani tırnak içinde vurgunuz, din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın vurgunuz bazı tarihçiler tarafından aslında hani sanki bu değerlerin hiç önemsizliği, hiçbir değeri olmadığı gibi vurgulanıyor. Ama siz farklı bir şeye sanırım vurgu yapıyorsunuz. Yani bir kavgada bunları bir ayrım nedeni yapmamak gibi tarif ediyorsunuz değil mi? Yani bu isyanların nedenlerini o zaman daha çok ekonomik ve işte yani o günkü düzene karşı bir itiraz olarak tarif ediyorsunuz. Yani bir mezhepsel çatışma gibi değil, bir inançsal çatışma gibi değil, daha çok ekonomi eksenli bir gerilimin, bir çatışmanın tarafı olarak ortaya koyuyorsunuz galiba.
Tam öyle demeyeyim de şöyle ifade etmeye çalışayım. Şimdi ezen ezilen ilişkisinde bazen ezilenler tarafında bir din, bir ırk, ırk demeyelim de bir kavim düşebilir.
Evet.
Bazen Kızılbaşlık ezilenleri temsil ediyor olabilir. Bazen Kürtlük ezilenleri temsil ediyor olabilir. Bu anlamda salt ekonomiye değil, ezilenlerin genel dünya anlayışlarına, dünya görüşlerine, eşitlikçi, komünal, Kendilerini diğer insanlardan din, dil, ırk, soy, sopla ayırmayan değerlerine saldırıdır aslında ezenlerin saldırısı. Ezilenler salt ekonomik niteliklerini değil, bu değerleri de savunmak üzere ortaya çıkarlar. Zaten ezilenlerin başarılı olmaya hazır şeyleri, başarılı olmaya aday, hazır ve başarılı olmuş pratikleri hep böyle olmuştur gördüğümüz kadarıyla. Salt ekonomik düzlemde değil, bir dünya vaat etmek. İnsanlara
Başka başka bir dünya mümkün.
başka bir dünya, ezilmenin, sömürünün olmadığı, ayrımcılığın olmadığı bir dünya vaat etmektir ama bu dünya bazen bir ezilen mezhebi savunmaktan geçebilir, bir ezilen kavimi savunmaktan geçebilir. Bu ezilen örnekleri Babailer bu pratikte bahsettiğim kaynaşan birçok sınırın, birçok halkın kaynaştığı, sınırdaş olduğu bölgelerde bu ayrımlar aşabilmişlerdir.
Ben daha çok aslında hani şunu tabii ki aşmanızı istiyorum. Hani bir kısım tarihçi sizin de kitabınızın bir bölümünde işte yer verdiğiniz hani o tarih okumalarına dair en azından çalışması olan bazı isimler bu işleri daha çok işte sadece inançsal, etnik bir çatışma gibi tarif etmeyi tercih ediyorlar. Bir kısmı da çok ekonomik indirgemeci bir yaklaşımla o kısmını görmezlikten gelmeyi tercih ediyorlar. Yani siz sanki yani ikisinin dışında başka bir şey söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki evet bunlar bayraklaştırma vesilesi olmuştur. Yani inançlar, kültürler, kimlikler çok hafife alınmayacak hani dikkate değer unsurlardır. Ama ezen ezilen denkleminin ekonomide gayet doğal olarak bir <laughs> önemli belirleyicisidir diyorsunuz. Yani biraz o diğer tarih okumalarına belki çok genel anlamda işte İdris Küçükömer'den işte Yalçın Küçük'e kadar oldukça farklı isimleri ele alıyorsunuz. Onlara da biraz değinelim isterseniz.
Şimdi şöyle bir şey gördüm ben. Buna karşı bir duruş ihtiyacı aslında bu yaptığım çalışma. Ezenlerin tarihe nasıl yaklaştığını biliyoruz. Fakat ezilenler, bizim ezilen teorisyenlerimiz ve tarihçilerimiz, genel sosyalizan yazın, sosyalist kültür de tarihe ezilenler bakımından şöyle bakar. Ezilenler tarihte ne yazık ki başarılı olamazlar. İsyanlar yaparlar ama başarılı olamazlar. Tarih üretici güçlerin gelişmesi üzerinden yürür ve üretici güçlerin gelişmesini biz esas almak zorundayız, mecburiyetindeyiz derler. Şimdi benim bu çalışmada eleştirmek zorunda hissettiğim kendimi İdris Küçükömer'den Yalçın Küçük'e, Fikret Başkaya'dan Sungur Savran'a, Taner Timur'a kadar, hatta Marx Engels'e kadar birçok tarihsel bakış eski ezilen isyanlarının başarılı olamayacağını, gönülleri orada olsa da birçoğunun gönlü de öyle değil aslında. Gönlü de hiç ezilenlerden o anlamda yana çarpmıyor bahsettiğim yazarların bazılarının.
İsimlerin bazıları.
Ama gönülleri ezilenlerden yana olsa da ezilenlerin ne yazık ki iktidar olamayacakları, tesadüfen iktidar olma momentini yakalasalar da bunu sürdüremeyecekler üzerindedir. Çünkü onlara göre ilericilik Üretici güçlerin gelişmesi üzerinden tarif edilir. Öncelikle tarihte bir tarihi farklı bir ele almayla gördüğümüzde ezilenlerin birçok iktidar etme örnekleri olduğunu görürüz. Net o. 100 yıllık, 150 yıllık ezilen iktidarları ortaya çıkıyor. Ortaya çıktığını görüyoruz. Bunlar mikro birimlerde de olmamıştır. Büyük coğrafyalarda ezilen iktidarlar olmuştur. Bu iktidarların ben 20. yüzyılda insanlığın, ezilen insanlığın çok büyük değeri olan ama tabii eleştirerek değeri olan sosyalizm deneyimlerine pekala benzetilebileceğini düşünüyorum. Sosyalizm deneyimleri de ezilenlerin iktidar etme pratikleridir. Elbette hataları vardır, elbette yenilmişlerdir ama ezilenlerin önceki iktidarları da hatalarla maluldur. Hiç mükemmel pratiğimiz bizim olamaz. Yenilmiştir, yenilmişlerdir ama bunlar var olabilmişlerdir. Ben dolayısıyla burada bu üretici güçleri geliştirme, yani üretici güçleri geliştirme ne demek oluyor? Basitçe teknolojik gelişme, toplumun ekonomik olarak refahı. Şimdi burada bizim sosyalizm deneyimlerimiz, 20. yüzyıldaki sosyalizm deneyimlerimiz kapitalizmle yarışamadı. Yani Marx Engels'ten başlayarak işte ifade etmeye çalıştığım anlayış aslında bir anlamda yenildi. Fakat bizim eski tarihlerimiz de, eski ezilen deneyimlerimiz de üretici güçleri geliştirmeyi çok başaramamıştı. Fakat hiçbir zaman ezilenler üretici güçleri geliştiremediklerine bakmadan mücadele eder ve iktidar olurlar, olmuşlardır. Dolayısıyla biz şu üretici güçleri geliştirme perspektifini bir tarafa bırakalım. O perspektif bizi yanlış bir yere götürüyor bence. Bir tarafa bırakalım ve ezilenlerin iktidar etme, iktidar olma mücadelesine ve pratiklerine bakalım diye düşünüyorum.
Bugünkü yani somut muhalefet dinamikleri açısından bu fotoğrafı okuduğunuzda ne görüyorsunuz? Yani diyelim ki Türkiye'deki işte muhalif diye sayabileceğimiz İslamcı damarlar, girişimler, onların tarihi okuması. Yine aynı şekilde bugünkü pratik işte sosyalist örgütlenmelerin, tabii çok genelleyerek soruyoruz programımızın süresi kısa olduğu için ama onların tarih okuması, yani buna değme, buna ulaşma imkanı, potansiyeli açısından nasıl ele alıyorsunuz?
Şimdi önemli oranda bu konuda tarihi yeniden ele alma çabası olduğunu görüyorum, sevinerek görüyorum. Türkiye Sol Hareketi'nde, muhalif İslamcı harekette ve esas olarak da Kürt siyasi hareketinde. Kürt siyasi hareketi tarihi bu anlamda tekrar ele almak bakımından önemli bir eser ortaya koydu. Öcalan'ın eserleriyle, Öcalan'ın 99'dan sonra esasen ortaya koyduğu şeylerle bir külliyat ortaya koydu. Öte yandan Türkiye Sol Hareket'te, Türkiye Devrimci Hareketi de tarihin ezilenler mücadelesiyle bugünkü ezilenler mücadelesinin bağlantılandırılması noktasında çok ciddi bir ihtiyaç içinde olduğunu gösteriyor. Bu konuda esaslı çabalar var bence. Fakat bu çabalar henüz bence bu üretici güçler teorisini aşma noktasına gelmedi.
İslami muhalif çevrelerde de bir sancı olduğunu görüyorum. Fakat İslam muhalif çevrelerdeki problem biraz şu: bir heterodoks, sapkın muhalif gelenek, bir de merkezden bir ezilen dinamiği yaratmak. Bunun sancısını yaşıyorlar diye görüyorum ben.
Biraz açar mısınız onu? Merkezden ezilen dinamiği yaratmaktan kastınız nedir?
Şimdi İslam muhalif hareket eskiden beri işte Bedrettincileri, Babaileri, Karmatileri, Zenç hareketini görüyor. Görmezden gelemiyor. Fakat bunun büyük İslami ana akımın dışına düşmüş örnekler olarak niteliyor. Bunda aslında kısmen haklı bence. Yani merkezdeki İslam'ı ve merkezdeki İslam'ın etkilediği özellikle Türk Sünni Müslümanları, Müslüman emekçi ezilen kitleleri bu yolla çok kolay etkileyemeyeceklerini düşünüyorlar. Önemli oranda doğru bence. Çünkü hakikaten Türk Müslüman ezilen kitleleri bugün, Türk Müslüman ezilen kitleleri bugün dinamize etmek, devletle patronaj ilişkisine girmekten alıkoymak çok önemli ve tayin edici bir şey gibi görünüyor bu coğrafyada. Kürt hareketi çok ciddi bir bölgedeki devrimci dinamiği açığa çıkarmış durumda. Alevi hareketi var. Alevi hareketinin bu konudaki dinamiğini, tarihsel dinamiğini teslim etmek zorundayız. Fakat memleketteki ezilenlerin çok önemli bir hacmini, kütlesini oluşturan Türk Sünni Müslümanların emekçi kesimleri, ezilen kesimleri ne yazık ki hala ağırlıklı ekseriyetiyle devletle bir tür kapılanma ilişkisini kıramamış durumdalar. Muhalif Müslüman kesimlerin bu sancısını anlıyorum ama bu sancıyla uzlaşmamak gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü zamanın ruhu eğer devrimcilik üretmeyecekse onun dışında yer almakta hiçbir mahsur yok. Çünkü devrimcilik üretmeyen zamanın ruhu bizi sadece ezenlere kapılandırır, ezenlerle eklemlendirir. Yani dini devlet geleneğine bizi özdeş hale, eklemli hale ve onların askeri haline getirir. Biz kanırta kanırta, biz zorlaya zorlaya, biz halkın dini değerlerine saygı duyacağız diye devletli İslam'ı, devletli değerleri bir tür saygıdeğer yere koymak mecburiyetinde değiliz. Bunu kırmak mecburiyetindeyiz. Ama bu tabii bu kesimlerin karşısında yer alarak değil, bu kesimlerin ta içine, göbeğine atılarak, göbeğinden bir dille konuşarak mümkün olur diye düşünüyorum.
Ben de tam o dil tartışmasına gelelim istiyorum aslında, programımızın sonuna da yaklaşıyoruz. Yani bir teoloji tartışmasından bahsetmiyorsunuz sanırım. Yani insanların hani neye inanıp inanmadıklarıyla ilgili ya da ahiretle ilgili falan bir tartışmadan değil. Gayet bugünkü Üzerinde yaşadığımız topraklarla ilgili, işte ekonomik durumla ilgili ya da siyasal süreçlerle ilgili bir tartışmadan bahsediyoruz, değil mi? Yani biraz o dilin hani bugünkü işte o ezilen toplumun belki hani devlete kapılanmasının önüne geçecek hani ipuçlarını en azından hani <laughs> kimsenin bir reçete sunacak hali yok belki ama biraz açar mısınız? Yani nedir mesela o güvensizliğin sebebi nedir? Yani toplum işte devrimci dinamiklere, muhalif İslami ya da sosyalist ya da başka dinamiklere karşı hani neden mesafeli durma tavrı içinde oldu? Bunda işte devrimci <laughs> dinamiklerin payı var mı? Biraz bunu isterseniz konuşalım. Yani özellikle dille ilgili boyutu da belki yaklaşımla ilgili, yani o dilin yansıttığı bir zihin dünyası da var çünkü.
Tabii bu çok ağır, çok ciddi bir mesele bence. Muhtemelen vaktimiz azalmıştır. Öyle esaslı, tatminkar cevaplar veremem. Bunu hemen peşinen söyleyeyim. Fakat bazı tartışmalar var. Bir, Türk halkı iğdiş edilmiştir denir. Bence Türk halkı iğdiş edilmemiştir. Türk halkının tarihte de gördüğümüz gibi çok esaslı devlete karşı mücadele pratikleri var. Patrona Halil daha yeni. Yeniçerilerin isyanı daha, bunlar aslında çok tarihin karanlıklarına kalmış örnekler değil. İstanbul'un merkezinde Patrona Halil 1730'da ikili iktidar kuruyor. Tam bir ezilen devrimcisi. Tam bir Sünni Müslüman. Patrona Halil'in dinamiği. Müthiş bir şeydir. Örnektir. Örnek olması gerekir. Dolayısıyla Türk halkı iğdiş edilmemiştir. Öte taraftan Türk halkında esaslı bir enerji vardır. Hala bu enerji var. Bu enerji esasen devlete yarıyor bugün. Bu halkın enerjisini devletten ezilenlerin tarafına çekmek çok önemli bir iş haline gelir. Öte yandan Türkiye'de devrimci hareket halkın diliyle dillenme, diniyle dinlenme, halkın mantık dili ve düşünüş dilini edinme çabasında olmamıştır. Bu Türkiye'de muhalif hareket açısından önemli bir eksidir. Bunu yazmamız lazım. Öte taraftan hakikaten bu coğrafyada, Orta Doğu coğrafyasında Türk devlet geleneği güçlüdür. Doğru. Bu gerçekliktir. Fakat bu Türk devlet geleneğinin gücünü bir yırtarsak, bir orada çok küçük tırnağımızla bir çentik açarsak, çok esaslı olarak o gücü kendimize alırsak, geçirirsek müthiş bir devrimci dinamik yaratabileceğimize inanıyorum. Hiç kolay değil. Kolay bir formülüm yok bu konuda. Fakat oraya ısrar etmek, o hedefe yönelmenin çok tayin edici olduğunu düşünüyorum. Bu konuda Kıvılcımlı'nın bir sözü var, Hikmet Kıvılcımlı'nın. Halkın, bu Müslüman halkın, bu ezilen Müslüman halkın düşünüş dilini, mantık dilini bizim edinmemiz lazım. Biz bu zamana kadar Türkiye Devrimci Hareketi diyelim, devlete karşı hakikaten mücadele etti ama halkın düşünüş dilini ve mantık dilini edinmeden mücadele etti. Bu mücadele başarısız oldu. Şimdiki mücadele dönemimiz bizim halkın teolojik tartışmalar değil elbette. Halkın düşünüş dili, mantık diliyle halkla mücadele etmektir bir anlamda. Halkla mücadele etmek. Halkımızı bizim Devlete değil, devlet dışına, kendini ezenlere değil, kendi safındakilere, kendi kardeşlerine hiç değilse bir kol uzatır hale getirmektir. Çaba zorlayacağız. Hiçbir garantisi yok bunun. Zorlamak zorundayız. Ezilenler binlerce yıldır zorlayarak, bu işi yaparak mücadele ettiler ve başardılar örnekleriyle. Bundan sonra da zorlamak zorundayız diye düşünüyorum.
Son bir soru sormak istiyorum. Son yazınız, Teori Politika'daki yazınız da galiba bu amaçla kaleme alınmış ve hani tartışmaya da neden olan bir yazı. İsterseniz biraz hem yazıdan hem de yazı üzerine yürüttüğünüz tartışmalardan bahsedelim. Böyle bitirelim.
Onu sanırım şöyle ifade edebilirim. Şimdi Türk halkının, Türk ezilen Müslüman kitlelerin bulunduğu durum ortada. Fakat onların çok önemli bir referans kaynağı Kur'an. Kur'an'da ezilenlerin dininin bir mücadele dinamiği olabileceğine dair çok esaslı şeyler gördüm ben. Bu dünyaya çok uzak bir kültürden gelen biri olarak. Ama o kültürün içine girmemiz gerekiyor bizim. Ta içine, tam göbeğine. Ezilenlerin dininin, İslam dini olarak ezilenlerin dininin inşa edilebileceği mümkün bence. Teolojik bir tartışma gerçekten hakikaten yapmıyorum. Yapmak gereği olabilir. Fakat şu somut dünyada, şu coğrafyada biz halkımızla bu tarz bir Kur'an'ın diliyle bir tartışma yürütebiliriz diye düşünüyorum. Burada halkımızın hareketini sınırlayan ideolojik çember, çelik çember kırılabilir en azından. Benim şeyim o. İnancım, düşüncem o şimdi.
Evet. Biz de bu inanca, bu temenniye katılarak isterseniz programı bitirmiş olalım. Teşekkür ediyoruz programımıza konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bir Ankara Söyleşisi'nin daha sonuna geldik. Teori Politika Dergisi yazarlarından Metin Kayaoğlu, tabii Hangi Tarihin Mirasçısıyız kitabını da bu vesileyle konuşmuş olduk. Bir başka Ankara Söyleşisi'nde yeniden buluşmak dileğiyle.